Evet canlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi elli bir ve doksan bir sayılarının asal olup olmadığını belirleyiniz. Canlar bakın, bu iki tane sayıyı ben <clears throat> bilerek verdim. Çünkü bu iki tane sayının genelde asal olduğunu zannediyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın, bu sayılar bizim için asal değildir. Neden? Bakın elli biri inceliyorum. elli bir aslında bak bir çarpı elli birdir. Aynı zamanda üç çarpı on yedidir. E şimdi bir sayının asal olup olmadığına nasıl karar veriyordum? Çarpanlarından biri bir olacak. Bir de ne olacaktı? Kendisi. Bakın tekrardan yazıyorum sizin için. E bakın şimdi bir var, elli bir var ama aynı zamanda üç ve on yedi de var. İşte o yüzden elli bir sayısı bizim için asal değildir. Bunu unutmayalım. Bakın elli bir bizim için önemli. Geldim doksan bire. Bakın doksan bir de bir çarpı doksan bir aynı zamanda aynı zamanda yedi çarpı on üçtür. bir var, kendisi var. Aynı zamanda yedi ve on üç de var. O yüzden asal değildir. O yüzden önemli vurguluyorum. elli bir ve doksan bir sayısı bizim için asal değildir. Dikkat edelim. Bakın altmış sayısının çarpanlarını, asal çarpanlarını, bir de asal olmayan çarpanlarının sayısı kaçtır? Bizden bunu istiyor. Bakın altmışı alalım. Bir çarpanlarını ayıralım. Yöntemimiz neydi? Diyoruz ki altmışı bire bölelim. altmışı bire bölünce ne gelir? altmış gelir. Onu en uca yazıyorum. altmış ikiye bölünür mü diyorum. Evet bölünür. altmış ikiye bölüyorum. altmış ikiye böldüğüm zaman ne oldu? otuz. altmış üçe de bölünüyor. yirmi. altmış dörde de bölünüyor. on beş. altmış beşe de bölünür. on iki. altmış altıya da bölünür. on. Ama altmış yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez. ona bölünür. Zaten bir daha kendini ne yapıyor? Tekrar ediyor. Bakın işte bunlar altmışın neleridir? Çarpanlarıdır. Şimdi bizden ne istiyor? altmış sayısının beş şıkkında asal çarpanlarını. Şimdi asal çarpanlar bizim için neydi? Sadece bire ve kendisine bölünecek. Yine hatırlatayım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz diye bla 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 gidiyor. Bakın altmışın içerisindeki, yani altmışın çarpanların içerisindeki asal çarpanları bulalım. Bir kere iki var, üç var, beş var, altı asal değil, on değil, on iki değil, on beş değil, yirmi değil, otuz değil, altmış değil. Demek ki kaç tane asal çarpanı varmış? üç tane. C'de bize ne diyor? Asal olmayan çarpanlarının sayısı kaçtır? E şimdi altmışın kaç tane çarpanı vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de buradan toplamda on iki tane neyi vardı? Normal çarpanı. Şimdi on iki tane çarpanı var. üç tanesi asal çarpan. O zaman geriye kalan dokuz tanesi de nedir? Asal olmayan çarpan sayısıdır. Bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlarına, bakın asal sayı olanlarına, neredeki asal sayı olanlarının? Doğal sayının çarpanlarından asal olanlarına o sayının neyi denilir? Asal çarpanı denilir. O zaman altmışın asal çarpanları nedir? iki, üç ve beş. Devam ediyoruz. Bakın. Güzel bir soru. İki basamaklı A yedi sayısı bir asal sayı olduğuna göre A yerine yazılabilecek rakamlar nelerdir? Burayı iyi dinleyelim arkadaşlar. Bakın. A yedi dediğim sayı nasıl bir sayıymış? İki basamaklı bir sayıymış. Ve A yerine ne yazmamı istiyor? Rakam. Rakamlar ne, nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. dokuza kadar bitiyordu. Ne demiştik? Telefon tuşu. Bakın sayımı aldım. A yedi. Şimdi A'nın alacağı değerler sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi A sıfır olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü A sıfır olursa sıfır yedi olur. yedi asaldır ama yedi bir basamaklıdır. Sorunun köküne uymaz. Ne demiş bize? iki basamaklı. O yüzden A'yı şeyi A'yı e, ne yapamıyorum? sıfır alamıyorum. Eğer A bir olmuş olsaydı on yedi olurdu. O zaman benim için asal. iki olmuş olsaydı yani yirmi yedi asal değil. Çünkü yirmi yedinin içerisinde bir var, üç var, dokuz var. Bir de kendisi var. Yani üç ve dokuz ne yaptı bunun? Asallığını bozdu. otuz yedi. Evet bizim için asal. kırk yedi. Evet bizim için asal. elli yedi. Bakın elli yedi. elli yedinin içerisinde bir var.
üç var. on dokuz var. Bir de kendisi var. O zaman bu bizim için asal değildir. altmış yedi bizim için asal. yetmiş yedi bakın bizim için asal değildir. bir var, yedi var, on bir var. Bir de ne var? Kendisi var. yedi ve on bir işini yaptı, bozdu. O zaman bu bizim için asal değil. seksen yedi. Bakın seksen yedinin içinde bir var, üç var. Bir de ne var? yirmi dokuz var. Bir de ne var? Kendisi var. O zaman bu asal değildir. Geldim doksan yediye. doksan yedi bizim için nedir? Asaldır. O zaman e, alabileceği rakamlar ne geldi bizim için buradan? bir, üç, dört, altı ve dokuz. Kaç tane yazabilmişim? bir, iki, üç, dört. Toplamda beş tane. Evet. Benzer bir soru daha. Çözelim. Pekişsin. Demiş ki iki basamaklı A üç sayısı bir asal sayı olduğuna göre A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Hmm, kolay bir soru, şıklardan gideceğim. A yerine bir yazarsam on üç bizim için bir asal. iki yazarsam yirmi üç bizim için asal. otuz üç, bakın otuz üç bire bölündü, üçe bölündü, on bire bölündü, kendisine bölündü. bir ve kendisinden başka üç ve on bir olduğundan dolayı bu yazılamaz. Neden? Çünkü A üçün asal sayı olduğunu söylüyor bana. kırk yedi, şey kırk üç. Bu zaten bizim için asal. O yüzden cevabımız ne geldi? Ceyhan. Evet. yüz ile yüz kırk arasında asal sayıları bulalım. Şimdi arkadaşlar ben buraya yazdım size. Çünkü vakit kaybetmeyelim. Şimdi büyük sayılarda asal olup olmadığını incelemek için ben size iki tane şey göstereyim, yöntem göstereyim. Arkadaşlar ona göre inceleyin. Bu iki e, kurala uymuyorsa eğer onlar asaldır. Şimdi eğer sayı birincisi ikiye bölünüyorsa, ikiye eğer bölünürse o sayı asal değildir. İkincisi üçe bölünürse o da asal değil. Yalnız şimdi iki ile bölünebilmede şu var. Eğer son basamağı yani birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise bu ikiye bölünür. ikiye bölünür. üçe bölünebilmede şunu yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bir örnek vereyim. dört, altı, dört yüz altmış beş diye bir sayı verdim. Bunun üçe bölünüp bölünmediğine karar vermeniz için şunu yapıyorsunuz. Buradaki rakamları topluyorsunuz. Yani dört, artı altı artı beş ne geldi? on, on beş. Bakın eğer buraya, burada çıkan sonuç üç ve üçün katıysa o sayı üçe ne yapıyormuş? Bölünürmüş. Tamam mı? Rakamları topluyorsunuz. üç ve üçün katıysa eğer o sayı üçe bölünür. Bak. Şimdi yüz ile yüz kırk arasındaki sayılara bakalım. Önce iki ile bölünüyorsa asal değildir demiştik. Hemen yani çift olanlara bakıyorum. Bak yüz ikiye bölündü. Çift olduğundan dolayı asal değil. Asal değil. yüz dört asal değil. yüz altı değil. yüz sekiz değil. yüz on değil. Çünkü bunlar hep ikiye bölünüyor. Bakın arkadaşlar. Hemen eledim. Kısa bir şekilde. Bakın eledim. Bunların hepsini bir eliyorum hızlı bir şekilde. yüz otuz iki bak yüz otuz dört, yüz otuz hep sonları ne? Şuralara bakıyorsunuz bak. Birler basamağına. sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise ikiye bölünüyor. ikiye bölünüyorsa da bizim için asal değildir. Ondan sonra bakın ikiye bölünenleri eledim mi? Sonra geliyorum üçe bölünebilecek olanlara bakıyorum. üç ile bölünebilmede neyim vardı benim? Rakamları topluyordum. Bakın bir, sıfır, bir. Ne geldi burası? iki. üçe bölünüyor mu? Hayır. Neden? üç ve üçün katı olacak. O zaman bu sayı asaldır. Bakın üç, bir, sıfır, üç. dört geldi. üçün katı değil. O zaman asal. beş, bir, altı oldu mu? Bak burası ne geldi? altı. O zaman bu üçe bölünüyorsa o zaman bu asal değildir. bir, sıfır, yedi topladım sekiz. O zaman bu bizim için asal. Çünkü üçe bölünmüyor. bir, dokuz, on. üçün katı değil. Bu bizim için asal. Bakın bir, iki, üç. üçün bir, bir katı ya. Yine üçe bölünür. O zaman bizim için asal değil. Hatta bunu da öğrenin arkadaşlar. yüz on bir otuz yedi çarpı üç bir çarpı yüz on bir'dir. Unutmayın. bir, bir, üç, iki, beş asal. iki, yedi asal. iki, dokuz oldu. Bakın üçün katı o zaman bizim için asal değil. dokuz, on, on bir. üçün katı olmadığı için asal. Burası üç, dört asal. beş, altı geldi. Bakın altı geldi. Asal değil. beş, yedi, sekiz asal. dokuz, on asal. on bir, on iki üçün katı olduğundan dolayı asal değil. yüz otuz bir, dört, beş geldi. Asal. altı, yedi asal. sekiz, dokuz bakın. Topladım dokuz geldi. üçün katı asal değil. on, on bir asal. on iki, on üç asal. Ha. O zaman arkadaşlar asallarım hangisi oldu benim için? yüz bir, yüz üç, bakıyorum yüz yedi, yüz dokuz, yüz on üç, yüz on beş, yüz on dokuz, yüz yirmi bir, yüz yirmi beş, yüz yirmi yedi, yüz otuz bir, yüz otuz üç, yüz otuz yedi, yüz otuz dokuz. Bu arada arkadaşlar şurada yüz yirmi beş beşe bölünüyor. O yüzden burayı asal almadım. Ee, burayı gözden kaçırmışız. Burası bizim için şeye beşe bölündüğünden dolayı yani şöyle beş çarpı yirmi beş yazılabiliyor. Aynı şekilde bir çarpı yüz yirmi beş. O yüzden bu da bizim için asal değildir. Şimdi geldik asal çarpanlar. Şimdi bu asal çarpanlar dediğimiz ne? Şimdi arkadaşlar bir doğal sayının çarpanları arasında, bakın doğal sayının çarpanlarını buluyorsunuz. Bu çarpanlar arasında asal olanlarına bu doğal sayının asal çarpanları denilir. Şimdi biz bir doğal sayıda asal çarpanları bulmanın üç tane yolu var. Birincisi bu sayıyı çarpanlarına ayırırız. Çarp, ayırdığımız çarpanlarda asal olanları buluruz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem çarpan ağacı. Üçüncüsü ise bölen listesi ki ben hepsini göstereceğim ama bütün soruları çözerken üçüncü yöntemden faydalanmayı düşünüyoruz. Bakın sayının çarpanlarında asal olanları belirleyerek. Şimdi birinci yöntem. altmış sayısının asal çarpanlarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın bunun çarpanlarını ayıralım. Yani klasik yöntem. bire böldüm altmış. ikiye böldüm otuz. üçe böldüm yirmi. dörde böldüm on beş. beşe böldüm on iki. altıya böldüm on. yedi yok, sekiz yok, dokuz yok. Ondan sonra kendini ne yapıyor? Tekrar ediyor. Şurası on iki. Hı. Bakın bizden ne istiyor? Sayısının asal çarpanı. Şimdi bunlar hepsi çarpanı değil mi? Ama bizden ne istiyor? Asal olanlarını. Kim bunlar? iki, üç, beş. Başka var mı? Başka da yok. üç tane var. Tamam mı? Bakın bu klasik bir şekilde çarpanlarını ayırıyoruz. Oradan da asallarını buluyoruz. Geldim ikinci yöntemime. İkinci yöntemimde de çarpan ağacını oluşturma. Bakın arkadaşlar çarpan ağacının oluşturma mantığı şu şekilde. Bir tane daire çiziyoruz. Bu dairenin en başına istenilen sayıyı yazıyoruz. kırk sekiz.
Bu sayıları sürekli ikiye böleceksiniz. Bakın. Böyle iki tane ok çıkartıyorsunuz. Yine yuvarlak içerisine alıyorsunuz. Buraya da yazıyorsun. Yuvarlağa yazıyorsun. Diyorsun ki kırk sekizi ben ikiye böldüğüm zaman ne gelecek? yirmi dört. Hatta bunlar bak yukarıya doğru çarpa, çarpılarak yazılır. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. Bu ikiye ellemiyorsunuz. Tekrardan buradaki yirmi dördü ne yapıyorsunuz? ikiye bölüyorsunuz. yirmi dördü ikiye bölersem ne geldi? on iki. Buradaki ikiye ellemiyorsunuz. Bakın tekrardan ne yapıyorsunuz? ikiye bölüyorsunuz. Ne geldi burası? altı. ikiye ellemiyorsunuz. Tekrardan ikiye bölüyorsunuz. Ne geldi burası da? üç. İşte bakın. Bizim çarpan ağacı dediğimiz mantık bu. İşte bunun çarpanları neymiş? kırk sekiz, yirmi dört, on iki, <coughs> altı, üç. Bir de ne var buralarda? iki var. Bu çarpan ağacı yöntemiyle göster- gösterilmiş hali. Şimdi geldim bölen listesi. Bakın. Bölen listesinde şunu yapıyoruz. otuz altıyı yazıyoruz. Şuradan böyle bir çizgi çekiyoruz. Her zaman bu sayıyı ikiye bölerek başlıyoruz. Hani normal bir bölme yapıyoruz ya. O bölmede şurayı yazmıyoruz. Düz çizgi. Diyoruz ki otuz altıyı ikiye bölersem ne olur? on sekiz. Buraya yazıyoruz aşağısına. Sonra tekrardan buradaki on sekizi diyoruz ki on sekiz ikiye bölünebiliyor ya. Tekrardan ikiye bölelim. ikiye böldüğümde ne geldi? dokuz. Bakın bundan sonra dokuz ikiye bölünmez ya. O zaman üçe bölelim. Diyoruz ki dokuz üçe bölünür mü? Evet. üç. Sonra üçe bölünür mü? Tekrardan bir. İşte bölen listesi dediğimizin mantığı bu. Hatta bakın bunu yazarken hani bunun bir yazım şekli var. Birazdan yine onlar, onu göstereceğim. Bu otuz altı dediğimiz sayı şuna eşittir. Bakın. iki tane iki mi var? Geliyorsunuz ikiyi yazıyorsunuz. Kaç tane iki var? iki tane. Çarpı diyoruz. Sonra üç mü var? Kaç tane üç var? iki tane. Bunları tutuyoruz, böyle yazıyoruz. Çünkü ikinin karesine geldi dört, üçün karesine geldi dokuz. Çarparsak yine ne geldi? otuz altı sayısını bize ne veriyor? Vermiş oldu. İşte bakın. Biz burada şuradaki iki ve üç var ya arkadaşlar. O otuz altının içerisindeki asal çarpanlardır. Bak unutmayın. Şimdi ben bu otuz altıyı şöyle yazamaz mıydım? bir otuz altı. Bakın bir otuz altı. iki on sekiz.
üç, on iki, dört, dokuz, bir de altı vardır. Bu bunun otuz altının neyidir? Çarpanlarıdır. Asal çarpanları nedir dersem iki ve üç. Ha işte bunu uzun uzun yaz, yazmamıza gerek yok. Onun yerine ne yapıyoruz? Oturuyoruz, bölen listesi yapıyoruz. Şuradaki çıkan sayıları üslü ifade olarak yazıyorum. Şuradaki sayılar bize zaten neyi veriyor? otuz altının asal çarpanlarını. Demek otuz altının asal çarpanları neymiş? iki ve üçmüş. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Pozitif tam sayıların asal çarpanlarına ayrılarak üslü biçimde gösterilmesi. Şimdi arkadaşlar adam size dedi ki yetmiş iki sayısının asal çarpanlarını bulunuz. Burada tutup yetmiş ikiyi teker teker böl şey yapmıyorsunuz. Hani bire bölünüyor, yetmiş iki, ikiye bölünüyor, otuz altı demiyoruz. Yapmamız gereken şu. yetmiş ikiyi alıyoruz. Düz çizgimi çekiyorum. yetmiş iki önce ikiye bölüyorsunuz. ikiye böldüm otuz altı. otuz altı ikiye bölünüyorsa tekrar böl on sekiz. Bölünüyorsa ikiye tekrar böl dokuz. Baktın ki dokuz artık ikiye bölünmüyor. üçe böl. üçe böldüm. üç. Bir daha üçe bölündü. bir olduğu zaman zaten arkadaşlar duracaksınız. Bakın bunun yazılımı nasıldır? yetmiş iki sayısı şöyle yazılır. Bak iki var ya burada. ikiyi yazıyorum ama kaç tane iki var? bir, iki, üç tane iki var. Onu da yukarıya yazıyorum üst olarak. Buraya bakıyorum üç var. Kaç tane üç var? iki tane üç var. Bunu bu şekilde yazıyorsunuz. yetmiş ikinin asal çarpanları nedir? iki ve üçtür. Unutmayın. Bu alttakiler bize sayının asal çarpanını verir. Geldim altmışa. Bakın. ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş. ikiye bölünmüyor artık. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bakın altmış sayısının asal çarpanları şunlar. iki. Kaç tane iki? iki tane iki. bir tane üç. Üstünde bir var. Bir tane olduğu için. beş. Bir tane. Üstünde, e, bir tane olduğu için üstüne bir yazıyorum. E şimdi o zaman altmış sayısının asal çarpanları nedir derse iki, üç, beş. Bakın. altmışın çarpanlarından bahsetmiyorum. altmışın asal çarpanlarından bahsediyorum arkadaşlar. Eğer size altmışın çarpanlarını, bakın altmışın çarpanlarını bulun derse bu bir, altmış, iki, otuz, üç, yirmi var ya, bunu yapıyorsunuz. Ama ne zaman asal çarpanları dedi, bölen listesini yapıştırıyorsunuz hemen. Tamam mı canlar? Bak otuz altı. otuz altı neyini istiyor? Asal çarpanını. otuz altı alıyorsun, direktmen bölüyorsun. iki, on sekiz, iki, dokuz. dokuz artık bölünmüyor. ikiye, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Ha, o zaman otuz altı dediğim sayı neymiş benim? ikinin karesi, üçün karesi. E burası ne oldu artık bizim için otuz altının asal çarpanları. Tamam mı canlar? Buralara dikkat ediyoruz.
Evet. A B C pozitif tam sayılar yüz kırk eşittir iki üzeri A, beş üzeri B, yedi üzeri C olduğuna göre A artı B C toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar. Şu ifadeyi görürseniz bu ifadenin Türkçe meali şudur. Bu adam yüz kırkı asal çarpanlarına ayırmış. Asal çarpanlarına ayırmış. İfadeyi gördükten sonra yüz kırkı sen kendin alıyorsun bir köşede. Bunu asal çarpanlarına ayırıyorsun. Bu ifadenin aynısını bulacaksın. Hiç korkma, güven bana. ikiye böldüm. yetmiş. yetmiş ikiye bölündü. ikiye böldüm otuz beş. Bakın artık otuz beş ikiye bölünmüyor. Nereden anlıyorum ikiye bölünmediğini? Son basamağı, yani birler basamağı çift değil. O zaman üçü deniyorum. üçe bölünür mü? Bölünmez. Neden? Rakamlar toplamı ne oldu? sekiz. üç ve üçün katı değil. Ha. Eğer sonu sıfır ve beş ise beşe bölünür. beşe böldüm. otuz beşi beşe bölersem ne geldi? yedi. yediyi de ancak kendisi böler bir. bir oldu mu duruyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. O zaman ben buradaki yüz kırk dediğim sayı şöyle oldu. iki üzeri iki. beş üzeri bir. yedi üzeri bir. Aa, bakın. Soru bize ne vermiş? iki üzeri A. beş üzeri B. yedi üzeri C. Ee, bundan sonrası basit arkadaşlar. ikinin üzerinde ne var? iki. Buradaki ikinin üzerinde ne var? A. Ha, demek ki A neymiş benim için? ikiymiş. Bakıyorum beşin üzerinde ne var? B. Buradaki beşin üzerinde ne var? bir. Demek ki B neymiş? birmiş. yedinin üzerinde ne var? C. Buradaki yedinin üzerinde ne var? bir. Demek ki C neymiş bizim için? birmiş. O zaman A iki, B bir, C bir. Bizden neyini istiyor? Toplamlarını. O da ne geldi? dört geldi. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Şimdi bizden şunu istiyor. Asal çarpanlarının çarpım şeklinde yazılan sayıları bulalım. Ha, bak bize asal çarpanlarını ayrıl, ayırmış, vermiş. Bizden bu sayının ne olduğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ufak bir şöyle not atayım. Hani üslü sayılara daha gelmedik ama e, bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyenler için bir tekrar etmiş oluruz. Şimdi üslü ifadelerde şu vardır. Mesela iki üzeri beş ya şurası. Şuraya biz alttakine taban deriz. Buraya taban diyoruz. Buraya da kuvvet deriz veya üst deriz. Bunun açılımı şöyle arkadaşlar. Yukarıda Ne varsa o kadar yazıyoruz. Yani ikiyi beş defa yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa iki yazıyoruz. Buradan da ne geldi? otuz iki geldi. Mesela üç üzeri dört. O zaman sen dört tane üç yazacaksın. Çarpacaksın be bunları. O da dokuz yüz seksen bir geldi. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. O zaman şurası bizim için iki üzeri üç değil mi? Yani üç tane ikiyi yan yana getir çarp demiş bu adam. Sonra çarpı demiş, iki tane üçü yan yana getir çarp demiş. Bak iki, dört, sekiz oldu. üç çarpı üçten dokuz geldi. sekiz kere dokuz da bizim için ne oldu? yetmiş iki. Demek ki bu adam yetmiş iki sayısını ayırmış arkadaşlar. Bakın burada dört tane iki var. Burada iki tane beş var. dört tane ikinin şunların çarpımı on altı geldi. beş kere beş de ne oldu? yirmi beş. Bunun çözümünü yaparsın zaten. Çok da önemli değil şu an. Burası iki çarpı iki. üç çarpı üç bir de ne geldi? yedi. Yine aynı şekilde bak dört geldi. dokuz geldi. yedi geldi. Bunları çarpıyorsunuz arkadaşlar. Burayı size bırakıyorum. Bakın iki yüz elli sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Bak adam bizden ne istiyor? Asal çarpanlarını istiyor. Ya asal çarpanı gördüğün zaman abi bölen listesi yapacaksın ya, bu kadar. Bölen listesi. Ha, asal değil çarpan demiş olsaydı o zaman uzun uzun yazacaktın. Çarpanlarını bulacaktın. Ama şimdi bizim işimiz asal çarpanlarını bulmakla ilgili. Bak ne yapıyorsun? iki yüz elliyi alıyorsun. Çekiyorsun şöyle bir düzgün çizgiyi. Tabii ben biraz yamuk çizdim ama siz düzgün çizersiniz. Şimdi bak ikiye böldüm. Niye? Çünkü sonu çift olduğundan dolayı. Burası ne geldi? yüz yirmi beş. Şimdi sonu sıfır ve beş ise o beşe bölünür, unutma. beşe böldüm. yirmi beş. Tekrardan beşe böldüm. beş. beşe böldüm bir. bir olduğu zaman ne yapıyorum? Duruyorum. Bakın iki yüz elli sayısının asal çarpanlarını yazıyorum. Bir tane iki var. üç tane beş var arkadaşlar. Dikkat edin. Bizden, bizden neyi istiyor? Farklı asal çarpanlar. iki yüz ellinin asal çarpanları neresi? Bunlar değil mi? iki ve beş. Bakın gördünüz mü? Bizden bunların toplamını istiyor ya. Burada bize hikaye yazmış ya. Farklı asal çarpan, farklı deyince sanki çok şey mi? Bir şey mi değişiyor? Hayır. Niye? iki ve beş zaten. iki artı beşten ne geldi burası? yedi geldi arkadaşlar.